Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde süren orman yangınları ile ilgili yürek burkan görüntüler gelmeye devam ediyor. Yangının sürdüğü bölgelerdeki vatandaşlar tarafından çekilen görüntüler haber merkezimize ulaştı. Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde devam eden yangın nedeniyle alevlerin ulaştığı bir mahalle tahliye edilirken, alevler iki mahalleyi de tehdit etmeye başladı. Köyceğiz ilçesinde geçtiğimiz perşembe günü başlayan ve zaman zaman kontrol altına alınan yangın, bugün yeniden şiddetlendi. Yangın nedeniyle alevlerin yaklaştığı Çayhisar Mahallesi tahliye edildi. Pek çok kişi mahalleyi terk ederken, bazı kişiler ise kamyon ve kamyonetlere hayvanlarını yükleyerek bölgeden uzaklaşmaya başladı. Alevlerin tahliye edilen mahalleye ulaşması ile bazı ev ve ahırların yangından zarar gördüğü öğrenildi. Zaman zaman şiddetli esen rüzgar ile yangın büyürken, yangının Zeytinalanı ve Taşdibi mahallelerini de tehdit ettiği öğrenildi. Köyceğiz'deki yangına havadan ve karadan müdahalenin sürdüğü öğrenildi.
Burası Köyceğiz Zeytin Alanı. Maalesef biraz önce helikopter düştü. Yangın söndürme helikopteri düştü. Şu, şu anda görünen yer helikopterin düştüğü alan.
Denizli Kızılcabölük'te yangın alarmı, alevler metrelerce yükseldi. Denizli'nin Tavas ilçesindeki Kızılcabölük mahallesinde ormanlık alanda yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangında alevler metrelerce yükseğe çıktı. Ekipler yangına müdahaleye başlarken, bölgede yaşayan vatandaşların da ekiplere destek verdiği öğrenildi. Hatay'ın Dörtyol ilçesinde orman yangını çıktı. Bölgeye sevk edilen ekipler yangına müdahale ediyor. Kuzuculu Mahallesi Öğülbek mevkiindeki doksan bir otoyolu kenarında bulunan ormanlık alanda saat on dört sıfır sıfır sıralarında bilinmeyen nedenle yangın çıktı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda yangın söndürme ekibi sevk edildi. Ekipler, yangını kontrol altına almak için çalışma başlattı.